Rize merkeze bağlı Dağsu Mahallesi'ndeki evinin ahırında hayvancılık yapan Recep Kaya, yedi yıl önce hayvanları için yem çalışmalarına başladı. Emekli öğretmen Kaya, araştırmalar sonucunda evinin mutfağında yaklaşık kırk beş günün ardından arpa hasılı üretmeyi başardı.
Bak dikkat edin burada arpa değil, arpanın hasılı. Arpa hasılı var orada ama o zaman kadar hiç gördüğüm yoktu onu yedi sene önce. Araştırdım, Sibirya'da buldum bunu. Sibirya'da öğrendim. Evimin mutfağındaki kırk beş gün denedim. Ondan sonra yapmaya başladım.
Kaya yaptığı arpa hasılını hayvanlarının üzerinde denediğinde iyi bir verim artışı sağladı. Girişimci besici yedi yıldır devam ettirdiği yem üretiminde ayda yaklaşık on ton verime ulaştı.
Arpa hasılı ülkemizin hayvancılığımızın geleceğidir. Olmazsa olmaz. Bununla beslenen hayvanlarda kesinlikle ihtiyarlama olmaz bir, hastalanmaz iki, süt verimi yüzde on ile yüzde otuz arasında artar üç. Döl diye bir sorun kalmaz. Hayvan bir senede iki yavru verir sana.
Arpa hasılından memnuniyetini dile getiren Kaya, besicilere de arpa hasılı kullanmalarını önerdi.
Herkese, her yöneticiye, kim ilgileniyorsa bu arpa hasılıyla beslenmeye dikkat etsinler. Bir de şehire bu hayvancılığı geliştir, yerleştirsinler ki insanlar hayvan sevgisinden dolayı mutlu olsun.